Sık bakalım, sık bakalım, biber gazı sık bakalım. Kaskını çıkar, jopunu bırak, delikanlı kim bakalım. Sık bakalım, sık bakalım, biber gazı sık bakalım. Kaskını çıkar, jopunu bırak, delikanlı kim bakalım. Sık bakalım, sık bakalım, biber gazı sık bakalım. Kaskını çıkar, jopunu bırak, delikanlı kim bakalım. La, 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 amına. Lan. Yemezler bu sefer, amına koydum hayvanları. Gel lan kaçma. Kaçma lan. Eşşoğlu eşek. Eşrefini siktiklerim. Sen de gel amına koyayım, sen de gel. Hele hele sen gel, hele hele sen gel, gel. Gel lan buraya. Vurdum. Lan vuramadım. Gel. Gel buraya şerefsiz. Komanızı sikerim lan sizin. Gel seni de sikeceğim gel. Hayvan. Adam olun lan.